Bediüzzaman'ın ilim tahsilinde emeği geçen zatlar. Bediüzzaman Hazretleri'nin ilim tahsiline başladığı andan bu zamana kadarki hayatında bizzat veya dolaylı olarak emeği geçen birçok zatların isimleri geçti. Bu bölümümüzde ise Bediüzzaman Hazretlerine emeği geçen hem de Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerini okurken kolaylık olması açısından Kur'an'a, insanlığa hizmet eden eserler bırakan ecdadımızı, bu muhterem zatları kısmen de olsa tanıtmak istedik. Birincisi hiç şüphesiz muhterem valide ve pederidir ki altıncı videomuzda bahsetmiştik. Mevzunun ehemmiyetine hem de mevzumuzla doğrudan alakası olmasına binaen sadece şu kısmı hatırlayalım. Evet, insanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir. Ben bu seksen sene ömrümde seksen bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Sair derslerimin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma merhum validemin ders ve telkinatını şimdi bu seksen yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdek esasiye müşahede ediyorum. İkincisi abisi Molla Abdullah Efendi'dir ki onu da dördüncü videomuzda bahsetmiştik. Üçüncüsü Gavs Seyyid Sıbgatullah Arvasi'dir rahmetullahi aleyh. Osmanlı alim ve velilerindendir. Kabri Hizan'ın Gayda köyündedir. Büyük alim ve evliya Seyyid Taha Hakkari Hazretlerinin talebelerindendir ve en önemli halifesidir. İsmi Sıbgatullah olup Gavsul Azam, Gavs-ı Hizani veya Gavs lakaplarıyla meşhur olmuştur. Kendisi Seyyid olup Arvasi nisbesiyle bilinir. Babası Seyyid Lütfullah Efendi onun yetişmesi için özel gayret sarf etti. Çok zeki olan Seyyid Sıbgatullah Arvasi kısa zamanda kelam, tefsir, hadis, fıkıh gibi zahiri ilimleri tahsil etti. Zamanın fen bilgilerine de ihtisas sahibi oldu, uzmanlaştı. Bid'atten uzak olup Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam sünnetine uygun bir hayat yaşamaya başladı. Tasavvufa karşı büyük alaka duydu. Birçok alim ve veli zatların ilim meclislerinde ve sohbetinde bulundu. Tahayi Hakkari'nin şerefli hizmetine koşup vefatından sonra halifesi oldu. Başta oğlu ve halifesi Seyyid Bahaettin Hazretleri olarak Abdurrahman-ı Tahi, Şeyh Halid-i Şirvani olarak altı halifesiyle yolunu devam ettirdi.
Sıbgatullah Hazretleri ile Bediüzzaman Hazretlerinin babası arasında geçen bir hadise, bir hatırayı onuncu videomuzun ikinci kısmına havale ediyoruz. Dördüncüsü Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri'dir. Rahmetullahi aleyh. Şeyh Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri Bediüzzaman'ın çok hürmet ve muhabbet ettiği ve Veli Azim diye vasıflandırdığı Seyda lakabıyla meşhur olan zattır ki onun himmetiyle o zamanki Doğu vilayetleri bilhassa Bitlis, Muş, Siirt civarları ilimle, medreselerle, talebelerle kaynaşır vaziyete gelmişti. Doğumu bin iki yüz kırk yedi bin sekiz yüz otuz iki Hizan İsparit nahiyesi Tağ köyü, vefatı ise bin üç yüz dört bin sekiz yüz seksen altı Nurşin köyüdür. Kemalat sahibi, ilmiyle amil, sünnetleri yerine getiren ve gözü yaşlı bir zat olarak Üstad-ı Azam sıfatıyla bilinirdi. Önceleri Tillolu Nur Hamza Kuddise Sirruhu'nun tarikatı olan Kadiriye bağlı olup sonra Seyyid Sıbgatullah tarikatı olan Nakşibendi'ye bağlanır ve Nurşin köyüne yerleşir. Abdurrahman-ı Tahi annesi tarafından seyittir. Şeyh Seyda Abdurrahman-ı Tahi'nin evlatları arasında Şeyh Muhammed Ziyaettin de bulunmaktaydı. Halefeleri arasında ise Şeyh Fethullah Verkansi'yi zikretmek gerekmektedir. Bediüzzaman o zamanlarda dokuz on yaşlarındadır. Abdurrahman-ı Tahi, Nurslu talebelere bilhassa küçük sayıda çok alaka ve iltifat gösterir. Hatta geceleri yatarken üzerlerini örter. Nurslu talebelerin içinde birisini İslamiyet'e çok büyük hizmetler edeceğini, İslam'ı tecdid edeceğini, yenileyeceğini ifade eder ve onun için bu kadar alaka gösterdiğini söylermiş. Risale-i Nur'dan Mesnevi Nuriye adlı eserin fihristesinde Şeyh Abdurrahman-ı Tahi hakkında eğer bu mezkür hakikata müşahhas bir misal istersen, hayalin ile Nurşin kariyesindeki Seyda Kuddise Sirrü Hazretleri'nin meclisine git. O zatın sohbeti kutsiyesiyle izhar edilen İslam medeniyetine bir bak. O Zat-ı Kerim'in irşadıyla fukara elbisesine bürünmüş sultanları veya insan libasını giymiş melaikeleri gör. Ve yirmi sekizinci mektubun ikinci risalesinin haşiyesinde şöyle geçer. Bizde Seyda lakabıyla meşhur bir veli azim sekerattayken ervah-ı evliyanın kabzına müekkel melekül mevt gelmiş. Seyda bağırarak demiş ki, ben talebe-i ulumu çok sevdiğim için talebe-i ulumun kabz ervahına müekkel mahsus taife ruhumu kabz etsin diye dergah-ı ilahiye rica etmiş. Yanında oturanlar bu vakaya şahit olmuşlar.
on dördüncü bölümün devamı adlı videomuzda Seyda Hazretleri ile Said Nursi Hazretleri küçük bir talebeyken divanhanede aralarında geçen sırlı bir hadiseden bahsetmiştik.